Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütçe konuşmasındaki böyle hani arkada bırakılan, sanki duyulmamış gibi yapılan sözler ama bütçe görüşmeleri içerisinde de bu konu konuşuluyor. Bahsettiğimiz şey şu: bir şehit ailesine 121 lira, evet 121 lira maaş bağlandığı meselesi. Hatta bir de zam yapılmış, 195 lira olmuş. Böyle de bir durum var. Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri sonrasında yine gündeme geldi dediğimiz gibi iktidar kanadından da itirazlar gelmişti bununla ilgili. O aileye ulaştı, Anka Haber Ajansı ulaştı. Önemli. Oğlunu 2016'da Beşiktaş'taki terör saldırısında yitirmişti. Baba Salim Akbaş CHP liderini doğruluyor. Dekontları o da gösteriyor. 121 liralık bir maaş olduğunu söylüyor ve evet, bir zamla birlikte 195 lira olmuş. Beşiktaş saldırısında can veren 46 kişi vardı sevgili izleyiciler. O kişilerin ailelerinin durumuna bakacak olursak, şimdi o aileler için para toplanmıştı, hatırlar mısınız? O para da ailelere hiç gitmemiş. Bakalım.
Çocuğu şehit olan birisine kaç lira aylık bağlandı bilen var mı? 121 lira 96 kuruş. Arzu ederseniz banka makbuzunu size veririm.
121,96 TL aylık bağlanması söz konusu değildir arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın araştıracağını söylediği dekontu o maaşı alan şehit babası gösterdi. Şehit babasına bağlanan 121 liralık maaş bugün 195 liraya yükselmiş.
Bize olayın olduğu zaman 121 lira civarında bir rakamla maaş bağlandı bana ve eşime. Paranın miktarı, boyutu bugün 195 liralara geldi.
Şehit babası Salim Akbaş, tıp fakültesi öğrencisi oğlu Berkay Akbaş'ı 10 Aralık 2016'da İstanbul Beşiktaş'ta 46 kişinin öldüğü terör saldırısında kaybetti.
Bu acıyla 4 yıldan beri yaşamaya gayret ediyoruz. Bu acıyı ilk başta devlet erkanı içerisinde resmi görevlilerden tutun da tanıdık bildik herkes tarafından paylaşıldığı ifade edildi. Evet, birkaç gün bu acımız paylaşıldı. Bir de bunun dışında sadece seneyi devriyelerinde bazı haber kanallarında da bazı gazetelerde çıkan küçük başlıklarla bugünler geçiştirildi. Ama bizde bıraktığı etki, bizde bıraktığı acı ilk günkünden bugüne kadar hiçbir şekilde azalmadan aynen devam ediyor.
Devlet saldırı sonrasında aileye tazminat ödemek istedi. Ancak tüm haklarını aldıklarına ilişkin bir belge imzalamaları istenince aile tazminatı kabul etmedi. Dava sürüyor.
Çocuğu şehit olan birisine kaç lira aylık bağlandı bilen var mı? 121 lira 96 kuruş. Arzu ederseniz banka makbuzunu size veririm.
Şehit babası Salim Akbaş'ın anlattığına göre tam da Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi oldu.
Bize olayın olduğu zaman 121 lira civarında bir rakamla maaş bağlandı bana ve eşime. Paranın miktarı, boyutu bugün 195 liralara geldi.
Şimdi siz vicdani olarak doğru diyorsanız yerinizde kalın. Doğru demiyorsanız görevinizden ayrılın.
O dekontun ne olduğuyla alakalı ve 7 TL'nin ne olduğuyla alakalı kısmı araştıracağım. Ben size de döneceğim onunla ilgili.
Salim Akbaş, Anka Haber Ajansı'na hesabına yatan paranın dekontunu da gösterdi. 121 liralık şehit maaşı 4 yılda sadece 74 lira arttı.
Biz aile olarak bu paranın peşinde olan birisi gibi görünmekten utanıyoruz. Sadece devlet bize verdiği rakamın gerçek boyutlarını duysun diye ben böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldım. Bize verilecek ve bugüne kadar da verilmiş hiçbir parayı kendimiz için kullanmadık, kullanmayacağımızı da defalarca beyan ettik.
Beşiktaş'taki terör saldırısı sonrası 46 şehidin aileleri için yardım kampanyası düzenlenmişti. O paralar da ailelere ödenmedi.
Şehitlerimizin, şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin yanında olmuşuzdur. Onlar da bunu çok çok iyi bilirler.
Bir tanesi Beşiktaş Spor Kulübü'nün Kayseri ile yaptığı kupa maçının gelirlerinden elde edilen 850 bin lira. Bir hafta sonra da Şehitlere Saygı Maçı adı altında yapılan maçtan elde edilen 50 milyon 630 binlik gelirden bizlere Şehit ve Aileleri Yardımlaşma Vakfı tarafından para ödeneceği söylendi. Bugüne kadar bizi ne arayan oldu, ne soran oldu, ne de bir kuruş para gönderen oldu.